Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için bugünkü Yalı Çapkını'nın gece çekimlerinden ilk görüntüleri paylaşıyoruz. Yalı'da dış çekim yapıldı. Her taraf e, aydınlık ve güzel süslenmişti. Anlaşılan düğün dışarıda kutlandı. Tabii ki bugünkü tüm çekimlerden anında sizler için videolar paylaştım. Kamera arkası birbirinden özel görüntüler geldi. Eğer sizler de bu tarz videolardan memnunsanız ve devamlı olarak görmek istiyorsanız gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.